Arkadaşlar merhaba, ben Tarihocan İskender Yavuz. Bugün sizlerle beraber Atatürkçülük ve Türk İnkılabı konusunun sekizinci testiyle karşınızdayım. Hiç durmadan sekizinci testin birinci sorusuna geçelim. Evet arkadaşlar, birinci soruya baktığımızda Kuvayi Milliye'yi etkin ve milli iradeyi egemen kılmak temel ilkedir. Kurulacak hükümet ulusal egemenlik temeline dayanan halk hükümetidir, cumhuriyettir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Halifeliği ve padişahlığı birbirinden ayırıp padişahlığı kaldıracağız. Saltanatın kaldırılması. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında alınan bu karar doğrultusunda yapılan çalışmalar arasında yer almaz diyor. Hemen cevaplara geçtiğimizde seçmen yaşının düşürülmesi yer alır mı? Yer alır. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması yer alır mı? Yer alır. Kadınlara siyasi hakların verilmesi yer alır mı? Yer alır. Tekalifi milliye emirlerinin yayınlanması yer alır mı arkadaşlar? bin dokuz yüz on dokuz yirmi üç yıllar arasında yapılan çalışma arasında yer almaz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması zaten yer alır diyoruz ve direkt ikinci soruya geçiyoruz. İkinci soruya baktığımızda arkadaşlar, uluslararası alanda birçok ülke ile ticaret yapan bir iş insanı ülkesinde Alaturka saat sistemi, Rumi takvim ile arşın, endaze, karış, okka, batman gibi ölçü birimlerini kullanmaktadır. Oysa ticaret yaptığı batılı ülkelerde farklı saat, takvim, ölçüler kullanılmaktadır. Bu nedenle ticaret hayatında birçok konuda sorunlarla karşılanmaktadır, yani karşılaşılmaktadır. Bu iş insanının Avrupa ülkelerinde ticaret yaptığı ürünleriyle ilgili durumlarından hangilerinde sorun yaşaması beklenilir diyor. Hemen cevaplara geçtiğimizde teslim günü ve teslim saati, çünkü saat ve gün farkı Osmanlı'da farklıydı Batı'ya göre, yaşanabilir. Hangi malzemeden yapıldığı, malzeme ortak olduğu için herhangi bir sorun yaşamaz. Uzunluk ve ağırlık olarak miktarları, birinde arşın okka, diğerinde kilogram kullanılıyor. Bunda da bir sorun yaşar mı? Yaşar. bir ve üç sorumuzun cevabı diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Üçüncü soruya geldiğimizde Cumhuriyet döneminde Rumi ve Hicri takvimlerin kullanılmasına son verilmiş, yerine çağdaş ülkeler gibi miladi takvim kullanılmış. Hafta sonu tatili Cuma günden pazar gününe alınmıştır. Endaze, okka, arşın, karış, kulaç, batman gibi kilo, ton, metre gibi ağırlık ve uzunluk ölçüleri metrik sisteme geçişle sistemli hale gelmiştir.
Cumhuriyet döneminde yapılan bu inkılapların aşağıdakilerden hangisine doğrudan katkı sağladığı söylenilebilir diyor. Hemen bakalım, bağımsız, çağdaş ve ulusal devlet olma anlayışının korunmasıyla mı ilgilidir? Hayır. Batılı ülkelerle yapılan siyasal, sosyal, ekonomik ilişkilerin kolaylaşmasıyla mı ilgilidir? Evet. Çünkü onlarla aynı birimleri kullandığın zaman bununla ilgili oluyor diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Dördüncü soruya baktığımızda Osmanlı toplumu çok uluslu ve çok kültürlü bir yapıda olduğundan ülke içerisinde yaşayan bireyler arasında kılık kıyafet birliği yoktu. Cumhuriyet'in ilk yıllarında şapka giyilmesi hakkında kanun çıkarılarak giyim kuşamdaki karışıklığa son verilmiş, çağdaş ve batılı ülkeler giyim, giyim ve kuşamı benimsenmiştir. Bu bilgiler karşı, karşılaştığında yeni Türk Devleti'nin kıyafet inkılabının aşağıdakilerden hangisine katkı sağladığı savunulamaz diyor. Şimdi cevaplara geçtiğimizde arkadaşlar, ulus toplum olma düşüncesine güç kazanmasında sağlanılır mı? Evet, savunulabilir. Milli birlik ve beraberlik anlayışının sağlanmasına, yani herkes farklı kültürler değil, bir, bir, bir kültüre tabi olunuyordu. Ulusal bağımsızlığın kısa sürede elde edilmesi mi? İlgisi var mı kılık kıyafetle bunun? Hayır. Halkın dış görünüşüyle medeni bir toplum haline gelmesine mi savunulur? Toplum içerisinde laiklik ilkesinin giderek güçlenmesine mi? Evet, savunulabilir. Yani sadece layık bir şekilde giyinebiliyordun diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Beşinci soruya geldiğimizde bin dokuz yüz otuz dört yılında kabul edilen soyadı kanunu ile her vatandaşın sahip olduğu ismin dışında Türkçe ahlaka aykırı ve gülünç olmayan bir soyadı taşıması zorunlu hale getirilmiştir. Yine bu kanunla ayrıcalık belirten lakap ve unvanlar kaldırılmıştır. Eşitlik sağlanılmıştır. Buna göre soyadı kanunun durumlarından hangilerine katkıda bulunduğu savunulabilir diyor. Hemen cevaplara geçtiğimizde milli bir kimliğin oluşması direkt zaten savunulabilir. Ulusal egemenliğin benimsenmesi mi? Hayır, bu cumhuriyetçilikle ilgili. Resmi işlerin daha düzenli yürütülebilmesi mi? Evet, soyadı kanunu gelince resmi işler daha düzenli yürütülebilir. bir ve üç sorumuzun cevabı olacak diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Altıncı soruya geldiğimizde bin dokuz yüz otuz dört yılında kabul edilen soyadı kanunu ile aga, şeyh, hacı, hoca, molla, efendi, paşa, hanım, hazret gibi bireyler arasında sınıf farklılığını ifade eden ünvan ile lakaplar kaldırılmış, böylece toplumsal alanda bir eşitlik sağlanmıştır. Bu bilgiye göre yapılan değişikliğin toplumsal birliğin sağlanmasına yaptığı katkı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. Cevaplara baktığımızda isim benzerliğinden kaynaklanan birçok karışıklığın önlemlem, Önlenmesi mi? Hayır, değil. Farklı statüde bulunanların haklarının korunması mı? Değil. Çünkü eşitliği esas alıyordu. Çağdaş bir toplum oluşturma çabası ve anlayışına destek verme düşüncesi mi? Evet, çağdaş bir toplum oluşturma ve anlayışa destek verme düşüncesinden dolayıdır diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Yedinci soruya geldiğimizde bizim toplumumuz çıkarları karşıt kesimlerden değil, birbirlerini tamamlayan, ulusal dayanışmaya önem veren kimselerden oluşmuştur. Atatürk'ün bu sözünde ifade ettiği toplumsal yapıyı kurmak amacıyla çalışmalarından hangilerinin yapıldığı söylenilebilir diyor. Hemen bakalım. Soyadı kanunun kabul edilmesi söylenilebilir. Medeni kanunun kabul edilmesi, yürürlüğe girmesi söylenilebilir. Kılık kıyafet düzenlemesinin yapılması direkt söylenilebilir. bir iki üç sorumuzun cevabıdır diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. sekizinci soruya baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti'nde bin dokuz yüz otuz dört yılına kadar bireylerin taşıdıkları bir soyadları yoktu. Bireyin adının yanına baba adı, doğum yeri ve bağlı bulunduğu boyun adı yazılırdı. Bu durum askere alınma, okul, tapu gibi işlemlerde bireylerin kimliğini tam olarak belirlenemediğinden birçok soruna neden oluyordu. Yaşanan bu duruma son vermek için çıkarılan soyadı kanunu ile herkesin bir soyadı taşıması zorunluluk hale getirilmiştir. Buna göre soyadı kanunu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi amaçlanmıştır diyor. Cevaplara geçtiğimizde arkadaşlar toplum hayatını laik bir yapıya mı kavuşturmak? Hayır. Bireylerin kolay şekilde tanınmasını mı sağlamak? Evet, burada karışıklıktan söz ediyordu. Burada da ne diyor? Bireylerin kolay şekilde tanınmasını sağlanmak için soyadı kanunu getirilmiştir diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Dokuzuncu soruya geldiğimizde bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde çıkarılan bir kanunla Türkiye Cumhuriyeti topraklarında faaliyet gösteren tekke, zaviye, türbeler kapatılmış, falcılık, muskacılık, üfürükçülük, cincilik gibi din dışı uygulamalar da yasaklanmıştır. Bu çalışmanın aşağıdakilerden hangisini engellemeye yönelik olduğu savunulabilir? Yapılan yenilik hareketlerinin devam ettirilmesini mi? Değil. Halkın dini inancının istimar, istismar edilmesini önüne geçmek için böyle bir inkılap yapılmıştır. İnsanları kandırmasınlar diye diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. onuncu soruya geldiğimizde yeni Türk Devleti'nde Türk kadını iş, meslek ve aile hayatında sahip olduğu statü bakımından erkeklerle eşit hale gelmiştir. Muha-, muhtarlık, belediye başkanlığı ve milletvekili seçme ve seçilme hakkını elde etmişlerdir. sıfır otuz dört bunun şifresi arkadaşlar. Sonra biz buraya ne yazıyoruz? B M V, tamam mı? Arkadaşlar belediye başkanlığı bin dokuz yüz otuz.
Muhtarlık bin dokuz yüz otuz üç, vekillik bin dokuz yüz otuz dört yılında gelmiştir diyoruz. Buna göre Türk kadınının alanlarının hangilerinde etkinliğinin arttığı söylenilebilir diyor. Hemen bakalım. Yerel yönetimde artar mı? Artar. Belediye, muhtar, vekil oluyorlar. Devlet idaresinde artar. Sosyal ekonomik hayatta yine artış görülür. bir, iki, üç sorumuzun cevabı diyoruz ve bu testin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. dokuzuncu testte görüşmek dileğiyle. Tarihocan YouTube kanalıma abone değilsen abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlar yapmayı unutmuyorsun.